Nesrin'e bir sürpriz var. <laughs> Ne oldu? Şaşırdın mı? Çok mu şaşırdın?
Büyük kutu. Hadi büyük atayım.
<laughs> Birlikte açalım mı?
Hadi.
Bakalım kutunun büyüklüğü. Ay Nesrin, aynı boydasınız. Çok dev bir kutu Nesrin'in boyu kadar. Heyecanlı mısın?
Hadi açıyorum.
Dikkat et, devrilmesin.
Hadi açıyorum.
Hadi açalım.
Hadi. Bak ben bunu yırtacağım. Bunu yırtacağım.
Hı hı, orayı da mı yırtacağız?
Evet, bunu da yırtacağım. Tamam. Kesmek gerekiyor. Burayı biraz kesmek gerekiyor.
Evet.
Sonra bunu e, bakın neymiş kafası senin.
<laughs> Neymiş acaba? Acaba neymiş? Neymiş acaba?
Hadi açıyoruz.
Acaba neymiş? Hadi bakalım.
Bunu biraz çekeyim.
Tamam, biraz çektin.
Hepsini çekeyim.
Tamam, yeterli. Evet, merhaba. Evet, dışarıdaki dev koliyi çıkarttık ve içi görün.
Çok doyurdu.
Çok zor oldu. Çünkü çok sağlam paketlemişler zarar gelmemesi için.
Hadi.
Ve Nesrin için hediye paketi olmasını istemiştim. Hediye paketi olmuş. Nesrin bak, senin için neler koymuşlar üstüne.
Hadi açıyoruz.
Ay Nesrin, sana çok güzel stickerlar koymuşlar. At arabası ve kalp koymuşlar.
Hadi açıyorum.
Hoşuna gitti mi? Hadi aç bakalım. Bakalım burada ne var? Aa Nesrin. Bakar mısın hayatım, buraya da koymuşlar. Ne stickerlar koymuşlar sana? Gel bakalım hadi söyle. Ay çiçek, taç ve minik bir kuş.
Hadi açalım. Burada da bir maç var.
Hadi yırt bakalım. Ay her yer koli parçası oldu. Nesrin'in odasını sonra süpürmelisin Nesrin'ciğim.
Tamam.
<laughs> Aferin kızım. Hadi aç bakalım.
Kule.
Neler çıkacak sence?
Kova city.
Acaba nedir, nedir? Çok heyecanlı Nesrin, çok mutlu. Nesrin hediye paketleriyle takım oldu kızım üstü. Tulumun takım oldu kızım. <laughs> Dön bakalım bize doğru dön. Dön bize doğru dön. Gel. Senin güzel yüzünü de görelim anneciğim. Evet, Nesrin'in çok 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 istediği şeyleri aldık. Bu mutfağı da çok istemişti. Onu da odasında en sevdiği köşeye koymuş. Atını da diğer köşeye koymuş. Ay ne çıktı, ne çıktı?
Kova city.
Ay inanmıyorum.
Açayım.
Allah'ım şu güzel renklere bakar mısınız?
Nesrin, inanmıyorum. Harika bir kuaför salonu seti.
Hadi açıyorum.
Ah muhteşem ya, bunlar muhteşem. Nesrin, hepsi gerçek gibi kızım.
Hadi açıyorum.
Bakar mısın? Önce ne yapalım biliyor musun? Diğer hediye paketini de açalım. Yan yana koyalım. Sonra tek tek açalım. Burada neler görüyoruz, neler.
Oyun.
Ay buralara güzel güzel dizeceğiz bu malzemelerimizi, değil mi kızım?
Evet.
Kuaför aksesuarları bu şekilde bebeklerimiz bakım yapılacak. Harika, eğleneceğiz. Bigudi bile var. Muhteşem. Saç kurutma makinelerimiz, saç spreylerimiz, tokalarımız, taraklarımız, maşalarımız, aynalarımız, boya setlerimiz, renk renk boyalarımız, boya tüpleri var. Parfüm şişeleri mi bunlar?
Evet.
Muhteşem. Kuaför önlüğümüz bile var üstümüz kirlenmesin diye. Mandal tokalar bile düşünülmüş. Harika.
Hadi diğer hediye paketini.
Evet, diğer güzel hediye paketini de aç bakalım.
Bunu buraya koyayım.
Tamam, onu oraya koydun.
Krem de var.
Krem de mi? Saç kremi mi?
Evet.
Şampuan da mı var?
Evet.
Harika. Nesrin, açtıkça şaşıracağız bence. Ne dersin?
Evet. Hadi açıyoruz.
Çok mu şaşkınsın? Hadi açıyoruz.
Bunu böyle yapayım.
Yaşasın. Bunu böyle koy peki.
Bakayım.
Evet, konuşarak güzelce anlat bize.
Kuyu. Hayır, sakın bakma.
Hadi bakalım. Sakın bakmayayım mı ben?
Evet.
Heyecanlı mı olsun?
Koltuk.
<laughs> Nasıl görünüyor? Hadi anlat bize.
İyi dayanıyor.
İyi mi görünüyor? <laughs>
Yırtamadım.
Yırtabilirsin bence. Yardım istersen yardım da ederim. Evet. Bakmayalım mı? Bence buraları da yırtmalısın böyle. Evet. Bravo Nesrin. Bravo prensesim. Ay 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 ay, buradan da bir dolu şeyler çıkmış. Ah, bunu bile sarmışlar kartona. Harika fikir. Harika fikir. Şunları keseyim mi?
Evet.
Bunları keseyim ben. Ay çıktı gerçi. Dur, kolay kolay çıkıyor bu bantlar.
Açıyoruz.
Açıyoruz.
Sonuyor.
<laughs> Mutlu musun?
Sonra bakalım.
Neler hissediyorsun?
İyi.
Hadi arkadaşlara anlat. Ay Allah'ım, şu renge bakar mısınız?
Hadi açalım.
Lütfen şu rengin güzelliğine bir bakın. Nesrin, muhteşem bir kuaför koltuğu ve aksesuarları da var yanında.
Hadi açıyorum.
Hadi açalım. Buna yardım etmem gerek.
Ay yavaş yavaş yavaş. Allah'ım şu gold'un parlaklığı nedir?
Bak açıyor.
Aa! İnanmıyorum Nesrin.
Açıyor kapanıyor.
Aa, bu ses de yapıyormuş. Bak ben bunu bilmiyordum. Gold detayları tarağın ve saç kurutma makinesinin muhteşem. Nesrin e, kalpli olanı seçti. Gold kalpli olan rengini seçti. Bunu çok beğendi. Biz de bunu tercih ettik. Allah'ım harika.
Burada bir düğmesi var.
Nerede?
Sonra bu da böyle yapıyor.
Hı hı.
Sonra bunu aç.
Açıldı mı? Ay Nesrin.
Hadi bunu da yırtayım, yerleştireyim.
Hadi yerleştirelim. Tamam, burada bir kelepçe var. Onu kesmem gerek. Onu kesmem gerek Nesrin'ciğim.
Tamam. Bak yastık.
Harika. Yumuşacık değil mi?
Yumuşadı.
Saten kumaş.
Taran koma.
Ne renkler var?
Kalp.
Kalpler var.
Burada tutamayı var, yastık bir var, yumuşak kemiği var.
<laughs> Evet, harika.
Ama bunu bağlamak, bağlamak gerekiyor.
Evet.
Sonra bunu yırtayım ilk.
Hadi yırtalım, tamam.
Hadi.
Açtın mı? <laughs> Ay Nesrin, saçların da çok ıslakmış. Kurudu mu bari? Çok özel bir saç kurutma makinem var. Oh, kurut kurut kurut, muhteşem. Evet, açtık. <laughs> Bizi de mi kurutuyorsun? Nesrin'cim, hadi koltuğun özelliklerini anlat.
Oo.
Huu. Hadi koltuğun özelliği.
Böyle tayak var.
Hı. Evet, öyle tarak var. <laughs> Evet, sonra.
Hadi.
Sonra koltuğu anlat bakalım.
Böyle aşağı.
Evet, ne oluyor?
Üzerine değiştiriyoruz.
Koltuk yükseliyor değil mi öyle?
Çıkıyor evet.
Evet, bas bakalım, yükseğe çıkart. Evet. Şimdi indir bakalım. Neyle indiriyordun? Şimdi bu kolu çekince de aşağı iniyor. Harika. Gerçek bir koltuk gibi. Değil mi kızım? Harika. Muhteşem.
Elime ne olur?
Hı? Ne olmuş? <laughs>
Hadi bunu böyle yapalım.
Evet. Onun yeri orası mı oldu?
Şimdi bunu at.
Tamam. Güzel tarağımız, saç kurutma makinemizi de koltuğun üzerine koy. Evet. Şimdi bu muhteşem seti açmaya başlıyoruz.
Yumuşadı.
Bu biraz fazla detaylı. Zor olabilir. Ne dersin?
Hadi açmaya bak.
Hadi başlıyoruz.
Hadi açıyor.
Açıyoruz. Evet, hepsini açtınız mı?
Evet.
Bakalım. Hadi bize göster.
Yapma bakalım.
Neler var? Hadi anlat. Evet, burada kuaför önlüğümüz var. Bebeğini de koymuşsun kızım koltuğa. Koydun mu hayatım?
Evet.
Muhteşemsin, muhteşem. Evet. Ay bunlar da nedir? Ne kadar değişik profesyonel şeyler.
Makas var.
Maşamıza bakın.
Havuz. Havuz.
Havlumuz var, evet.
Makas.
Makasa bakabilir miyim?
Senin makasına benziyor.
Evet, benim makasıma <laughs> benziyor. Göstereyim sana. Nerede?
Veriyor.
<laughs> Benziyor ama gerçekten. <laughs> Benziyormuş, doğru. Aferin sana. Şimdi evet, burada buna Nesrin'cim araç gereçlerini güzelce düzenli bir şekilde koyabilirsin.
Tamam.
Tamam mı? Bakalım.
Atıyor mu?
Bunları böyle koyabiliyoruz.
Atıyor.
Gördüğünüz gibi.
Bunu böyle atıyorum.
Muhteşem.
Ben az sonra yerleştirmek istiyorum.
Sen az sonra tamam kendin yap. Burada harika, çok rengine bayıldığım yeşil tokalar var. Birazdan muhteşem görüneceksin. Birazcık dağılmış gördüm seni tatlım ama birazdan ablan seni muhteşem bir şekilde, mutlu bir şekilde kuaförden çıkaracaktır. Çünkü senin için harika bakım ürünleri aldı. Bakar mısın şunlara? Bakar mısınız arkadaşlar? Bir bakabilir miyim?
Ben yapmak istiyorum.
Harika.
Siz bir yere koyun istiyorsanız.
Tamam, burada aynamız var Nesrin'cim, görüyorsunuz arkadaşlar.
İsteseniz yere koyun.
Harika. Aa, düzleştirici ayrıymış. Görüyor musun?
Ben alırım.
Düzleştiricimiz, maşamı, maşamız, <laughs> dalgalı saçlar için.
Ben alırım.
Lastik tokalarımız var. Pembe, çok tatlı.
Hayır, ben yapmak istiyorum.
Saç spreyimiz var. Tabii ki sen yap. Bu da bak Nesrin'cim, bunu da böyle bebeğinin beline takıp buraya malzemelerini, saç fırçalarını, tokalarını buraya koyabilirsin. Burada da bakalım bir tane yeni bir saç kurutma makinemiz daha olmuş oldu. Bunlara saçlarımızı saracağız. Bakayım. Bunlar boyalar galiba.
Evet.
Evet, şampuanımız burada.
Bu ne ne?
Hangileri?
Hı.
Bunları öğreneceğiz tatlım gerçekten. Çok güzel şeyler ama. Evet. Burada boya yapmak için boya kabımız da var. Bakın takım. Harika. Çok keyifli. Bu aynı zamanda bakın tekerlekli gibi, evet. Saç fırçamız. Harika. Evet, burada bir çeşit daha var. Tarağımız.
Evet, saç bakım ürünlerimiz. Ya burada saç boyama paket kağıtları bile var. İnanılmaz detaylı, bakar mısınız?
Hadi başlıyoruz.
Muhteşem, muhteşem.
Bunu kime takıyor?
Kime takıyoruz?
Bana.
<laughs> Sana mı takalım? Hadi gel bir deneyelim, oluyor mu sana?
Hayır.
Ama bebeğine göre değil mi o?
Takıyor.
Nesrin, her şeyin muhteşem. Bunları güzelce düzenle, tamam mı?
Hayır, Barbie'ye göre. Bu da Ayı.
Barbie'ye göre mi? Arli'ye göre mi? Tamam hayatım.
Hadi ayıya takıyoruz.
Nesrin, malzemelerin çok dağıldı. Hadi gel düzenleyelim. Bak bunun çekmeceleri çok geniş. Güzelce düzenle bakalım hayatım. Nasıl olacak acaba? Hı, koy. Şampuanı koyduk buraya. Bence evet, şampuana en kolay ulaşmamız gereken şey şampuan.
Bunu mu böyle?
Onu bence şöyle arkaya koyabilirsin. Buraya böyle daha küçük bir şişe koymalısın. Ama o bir şişe değil. Bunları böyle tek başına bir çekmeceye koyarız. Ne kadar güzeller. Şıngır şıngır. Maşayı ve şey, bak buraya bunu, bu uygun bebeğim. Bak.
Tamam.
Parlak gümüş şişe uygun. Ne dersin? Bu da uygun hayatım. Parfüm şişesine benziyor. Çok güzelmiş.
Bu olsun. Bu olsun.
Hı hı. Ama olsun. Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Bu ne?
Ne istersen dizebilirsin. Evet. İstediğin gibi yapabilirsin hayatım. Güzelce düzenle. Kolay bulabileceğin şekilde, istediğin şekilde düzenle.
Bunu da keseyim.
Bakayım orada bant mı kalmış? Hemen ayıralım bunları birbirinden. Saç spreyi. Evet, hadi bakalım. Bu da parlaklık veriyor galiba. Ne dersin? Diğer sarı şişe de parlaklık için.
Evet.
Ver, bantı kaldı. Onu alayım hayatım. Eline yapışmasın. <laughs> Yapıştı bile. Evet, aldık bantı. Al bakalım bunu da.
Bu farklı koyuyor.
Hair gloss. Al bakalım. Hı. Havlumuz da müthiş. Bembeyaz.
Bu ne kadar?
Yumuşacık. Aynamızı nereye koyacaksın? Ay düşürdüm, pardon, affedersin. Ay Nesrin çok profesyonel görünüyor. Harikasın. Evet, muhteşem.
Burayı. Burayı.
Kolilerimiz arkada kaldı. O kolileri de bir ara atalım Nesrin. Çok kocamanlar. Değil mi?
Evet.
Çok zor açtık. Hı. Onları böyle çekmecelere koyabiliriz bence. Ama sen daha iyi bilirsin. Nasıl istersen tatlım.
Bunu kapağını kapatıp buraya koymak istedim.
Tamam mı? Hı hı. Nesrin'cim, parlak saç kurutma makineni ve tarağını da getirir misin? Koltuğun yanındaki, bak arkanda. Onları da önüne koy. Onları da gör. Buraya koy istersen. Aferin kızım sana. Birazdan harikalar yaratacaksın kuaför salonunda. Değil mi?
Hı. Aferin sana kızım, aferin.
Doyuyor.
Şunların güzelliğine bakın.
Bunu ne koydum?
Muhteşem. Muhteşem.
Bunu ne koydum?
Koy bakalım, güzelce düzenle, sonra bize düzenli halini de gösterirsin, olur mu?
Ama bunu niye koymak?
Peki bana bir cevap vermelin.
Bunu niye koymak?
Ama çekmeceye koy hayatım, her şeyi üste koyamayız aşkım benim.
Ben kırdım.
Nesrin, beğendin mi?
Doyurdum. Bunu kapat.
En çok neyi beğendin? En çok neyi beğendin?
Ben açmak istiyorum.
Efendim?
Bir tanesini açtım.
Aç hayatım.
Sütünü koydum.
Nereye istersen. Nesrin en çok neyi beğendi? Söylemek ister misin? <laughs> Hepsini çok sevdin değil mi? Seçemiyorsun.
Bunu.
Onları bence koyma çekmeceye. Böyle kalsın, muhteşemler. Küçük şeyleri koy bebeğim.
Bir tane kartaya koyalım.
Bak bunlar küçük şeyler. Küçük malzemelerini koy çekmecelere.
Bunu bırak.
Tamam, bıraktım. Güzelce düzenle bakalım. Aferin sana.
Bunu kapatayım.
Güle güle kullan Nesrinci. Kuaför hanım kolay gelsin. Başlamışsınız çalışmaya. Ay oturtmuşsunuz, önlüğünü de takmışsınız bebeğinizin. Ay saç spreyine mi geçtiniz? E, az önce kurutuyordunuz, taramadınız galiba. E, birazcık karışık görünüyor saçlar bana buradan. Kuaför hanım, neler kullanıyorsunuz?
Bu, bunu böyle yaparım.
Hı.
Bunu da böyle.
Evet, hadi bize anlatarak yapın bakalım müşterinizin saçlarını. Evet. Şimdi ne yapacağız?
Bunu.
Parlaklık için mi? Heh. Ay ay ay. Saç serumu galiba. Evet.
Evet.
Parlaklık serumu. Harika. <laughs> Mutlu musunuz hanımefendi? Saçlarınız parlıyor. Harika görünüyorsunuz. Kim bilir bittiğinde nasıl olacak? Ay ay ay, bakalım neler yapıyor. Kendisi keşfediyor şimdi. En güzeli kendisi keşfetsin. Değil mi kuaför hanım? Ne dersiniz?
İki.
İyi fikir. Haklısın. Şimdi ne yapıyoruz?
Bunu kapatalım.
Saçlarımı saracağız. Öyle mi yapacaksınız?
Kapatalım.
Bakabilir miyim nasıl düzenlemişsiniz? Ah, muhteşem görünüyor. Şöyle bir bakalım. Düzenleme bitmiş. Burada önlük kalmış, havlu kalmış. Bunlarla, bunlarla ne yapacaksınız? Evet, boya kabımız kalmış. Boya yaptıracak mı müşteriniz kuaför hanım?
Evet.
Yaptıracak mı? Hadi bakalım.
O da bunu kapat.
Neler yaptıracak acaba? Neler yaptıracak? Bize de anlat, tamam mı?
Tamam.
Hadi kolay gelsin size.
Nereye koydum?
Güzel kuaför keyifleriniz olsun.
Merhaba küçük Nesrincik.
Neden gidiyor?
Bakayım nasıl kesiyorsun. Bakayım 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 bakayım. Uçlarından mı alıyorsun, kısa, kısa mı olacak?
Ee, değil.
Uçlarından mı istedi hanımefendi? Tamam, uçlarından al.
Bakın kısaldı.
Bakalım nasıl olmuş? Hmm, yıpranmış yerleri alıyorsun galiba.
Ay.
Evet, yıpranmış yerleri alın, uçlarından alın hanımefendi. Hmm, çok güzel, ne kadar ustaca kullanıyorsunuz makası. Tebrik ederim.
Bakın. Sakın dokunmayın.
Harika. Tamam, kesinlikle dokunmuyoruz. Kusura bakmayın, az önce dokunduk, heyecanlandık, bilemedik.
Şimdi masaya koyun da.
Şimdi maşa kullanacağız.
Kısa olması gerekiyor dedi.
Kısa mı olması gerekiyordu?
Şimdi masa.
Hı.